Palyaço Oscar, maskotlar, yüz boyamalar, pamuk şekerler, uçurtmalar, her şey burada. Eğlencenin adresi Cam Piramit'teyiz.
Da geziyorum. Böyle gezerken çok mutlu oluyorum.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı gördüğünüz gibi çocuklarımızla coşkuyla kutlamaya başladık. İki gün boyunca uçurtma festivalimiz olacak. Çocuklarımıza ücretsiz uçurtma dağıtımımız olacak. on bir ile on dokuz saatleri arasında gerçekleştireceğimiz etkinliklere çocuklarımızı bekliyoruz.
Antalya için çalışıyoruz.